Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Gençlik Merkezi'nde dikkat çekici bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Kültür ve Sanat Buluşması adıyla gerçekleştirilen etkinlikte sanatla sporun ortak faydaları ön plana çıkarıldı. Etkinliğin konuk konuşmacısı tiyatrocu Yavuz Vacit Osman, gençlerle bir araya gelerek sporun kalbinde sanat başlıklı bir seminer verdi. Osman, sporun sadece fiziksel bir aktivite olmadığını, aynı zamanda sanatsal yönleriyle de bireyin gelişimine katkı sunduğunu vurguladı.
Sanatı yeniden nasıl yeşertip, filizlendirip canlandırabiliriz? Dilimize, kültürümüze, geleneğimize, göreneğimize nasıl sahip çıkabiliriz? Bunu da sanatla nasıl yapabiliriz? Çünkü sanat bütün dallarıyla toplumu eğiten en iyi okuldur. Doğrusunu yanlışını gösterebilen ve özümüzü tekrar ortaya koyabilme şansımız vardır. Bunu da sanatla yapabiliriz.
Seminerin ardından tiyatro başta olmak üzere sanatın farklı dalları ele alındı. Katılımcılar spor ve sanatın birleştirici gücü üzerine düşünme fırsatı buldu.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Spor ve Gençlik Merkezi'nde e, kültür ve sanat kursu gerçekleşti. Bu işe gönüllü olan, yani sanata, e, sinemaya, tiyatroya gönüllü olan kıymetli dava arkadaşlarımız da illerimizden, ilçelerimizden huzurda katılımda bulundu.